Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum herkese. Sizler için günün ikinci kahve falıyla yine izleyene özel bir kahve falıyla karşınızdayım. Sabahki falımızda kahve artı tarot yapmıştım. Bu kez sadece kahve falı bakacağım arkadaşlar. Aslında sadece tarot bakacaktım ama hadi dedim sadece kahve olsun yine. Çünkü kahveyi biliyorum ki her zaman için daha fazla beğeniyorsunuz. Yani en azından genele daha çok hitap ediyor. O yüzden yine kahveyle devam etmek istedim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz burçları tamamlamıştım. 1 ve 15 Ekim için bütün burçların kahve ve tarot fallarını birleştirerek artık yorumluyorum. Tamamlamıştım. İzlemediyseniz oynatma listelerinden burcunuzun falını da bulup izleyebilirsiniz. Daha sonra 16 ve 31 Ekim kahve tarot fallarına da geçeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle fincanınızı açarak başlayalım. Bu falımız genel tabii ki, burç değil. İzleyene özel günlük olarak bakıyorum biliyorsunuz. Artık burçlar olmadığı için şimdi günün ikinci falına da bakıyorum. Evet. Şimdi öncelikle burada dikkatimi çeken, bak ne oluyor biliyor musunuz? Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Şu var, diyorsunuz ki benim sırtımda hiç istemediğim yükler vardı ama bunları attım, oh rahatım. Siz tam oh rahatım derken attığınız yükün yerine hiç fark ettirmeden yenileri yüklenmeye çalışılıyor. Bak dikkat edin. Siz rahatladığını zannediyorsunuz ama bir taraftan da diyor hala yani var. Ondan kurtuldunuz, başka bir şey çıkabilir. O yüzden hala uyanık olmak, bu sondu ve temizlendim, arındım diye düşünmeyip dikkatli olmanız, uyanık olmanız gerekiyor. Evet, çok fazla sembol çıktı. Yani aslında insanların sizinle bu ara biraz daha üstü kapalı, imalı, söylemek istedikleri şeyi daha doğrudan değil de dolaylı yollardan söyleyebileceğini, bu yüzden alt anlamları görerek anlayacağınızı söyler. Omzu geniş birisi çıkmış. Geniş omuzlu bir kişi size önemli haberler vermeye geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, duyduğunuzda şaşıracağınız. Geniş omuzlu olması genel olarak aslında heybetli birisi olduğunu söyler. Yani ya uzun boyludur ya iri kemiklidir. Anlatabiliyor muyum? Hani bazı insanların duruşu biraz daha dik duruşlu gibi düşünebilirsiniz. Duyduğunuzda şaşıracağınız haberler verecek bu kişi size. Yüzünüze karşı söyleyecek büyük ihtimalle bu arada bir 10 gün içerisinde böyle bir durum yaşanacak. Bunu görüyorum. Evet, düz bir yol düşünürken kıvrımlı, virajlı bir yoldan geçtiğinizi görüyorsunuz. Bu hayattaki ilerleyişinizin planlı gitmediğini, yani planladığınız gibi gitmediğini gösterse de aslında çok değerli tecrübeler kazanmışsınız arkadaşlar. Yani evet, hani şey gibi vardır ya, ben 40 yaşımda kendimi çok daha farklı hayal ediyordum ama şimdi çok daha başka bir yerdeyim gibi. Yani ama sonuç yine hayrınıza aslında. O kadar değerli tecrübeler kazanmışsınız ki bundan sonrasını istediğiniz gibi şekillendirebilecek donanımınız var. Bu da hayat tecrübesi diyoruz buna. Kaç yaşında olduğunuz önemli değil arkadaşlar bu arada. Genç de olsanız olgunluğunuzun yüksek olduğunu görüyorum.
Evet, elinizle sanki sihir yapıyor gibi. Şimdi tabii ki sihir gücümüz yok ama burada elinizle sihir yapıyor olmanız istediğiniz şeyleri hızlıca elde etmek, düzeltmek, değiştirmek, böyle bir gücünüzün bu dönemde daha yüksek olduğunu ifade ediyor aynı zamanda. Evet, parıl parıl parlıyorsunuz. Bir ortamda düşündüğünüzden daha fazla dikkat çekeceksiniz. Yani o ortamın ilgi odağı ben olmam diye düşünürken hani ilginin size kayması gibi de düşünebilirsiniz. Hani bazen öyle olur. Beklediğimizden daha fazla ilgi görürüz. Beklediğimizden daha fazla beğeniliriz. Biraz böyle bir şey. Burada kalbiniz yarım çıkmış. Geçmişten bir kırgınlığın etkisini hala içsel olarak hissettiğinizi gösteriyor. Yani tamamlanamamış hissetmek. Yani örnek vermeyeceğim. Anlıyorsunuzdur herhalde arkadaşlar. Ya bu arada örnek verdiğimde de bazı kişiler niyeyse hassas davranıyor. Ben artık eskisi gibi böyle her şeyi çok açıklayarak örnek vermiyorum arkadaşlar. Ara ara daha net, daha anlaşılır olsun diye örnek veriyorum. Buna da ya biz salak mıyız, anlamıyor muyuz gibi yorumlar yazanlar oluyor. Görmezden geliyorum ama o yorumları da. Tamam, haklısınız. Ben eğer her cümleme örnek versem haklısınız. Ama zaten bazılarına veriyorum, bazılarına vermiyorum. Sen çok zekiysen, herkesten iyi anlıyorsan üstüne alınma. Yani şeyle alakalı değil ki. Sonuçta metaforik bir şeydir fal. Üstü kapalı anlatılınca bazı şeyleri açıklama ihtiyacı hissedebiliyoruz yani. Olay bu. Evet. Burada oturmuşsunuz. Sanki bir uçan halının üstündesiniz. Bakın. <clears throat> Haliyle burada bir yerlerde içsel bir yolculuk, yine içsel bir yolculuk. Bak şöyle söyleyeyim, duygularınızı keşfetmek, hayat yolculuğunuzda sanki planlarınızın biraz sizi farklı yerlere götürmesi. Biraz heyecanlı gördüm ben sizi bu ara. Sanki bir şeyleri değiştirebilecek gücünüz olduğunu yeni keşfetmişsiniz de hem arzularınızı, isteklerinizi, beklentilerinizi yeniden keşfediyorsunuz. Hem de yapabileceklerinize olan inancınızı geliştirmişsiniz de önünüzde yeni bir yol çiziyorsunuz gibi bir umut taşıyorsunuz aynı zamanda. Evet, bir de arkadaşlar bu önümüzdeki günlerde maddi konularda karşılaşacağınız fırsatlar beklenmedik yerlerde olacak. Gökte ararken yerde bulmak. Siz iş mi arıyorsunuz? İşi nerede ararsınız? İşte iş sitelerinde değil mi? Çalışma sitesinde. Ama bir iki kişi konuşurken onlardan bir şeye kulak misafiri olup duyduğunuzda bu beklenmedik bir şeydir. Neden? Siz çünkü işte oradaki iş başvuru yapma sitelerinden bakıyorsunuz ama bambaşka bir anda bambaşka bir şekilde karşınıza çıkması, sunulması gibi. Evet. Doğru kişilerle kuracağınız derin bağlar olacak arkadaşlar. Samimiyet. Evet, bir kişiyle samimiyetiniz artıyor ama burada karşınızdakinin doğru kişi olması önemli. Zaten anladığım kadarıyla artık gardınızı indirmeniz için karşınızdakine tamamen güvenmek ve anca öyle yumuşamak ve o şekilde tavırınızı değiştirmek gibi bir durumunuz oluyor. Burada da yaptığınız şey aslında bu.
Evet. Tesadüfi bir karşılaşma çıkmış burada arkadaşlar. Beklemiyorsunuz bu karşılaşmayı. Hiç hani olur ya bir anda onun burada ne iş var dediğiniz bir kişiyi bir yerde görürsünüz. Ya da yıllardır görmediğiniz biri bir anda karşınıza çıkar. Biraz böyle bir şey gibi. 2 hafta içerisinde çok net böyle bir durum görünüyor. Evet. Sanki bir kupa almak üzeresiniz. Yani bu almamışsınız henüz ama arkadaşlar. Yani bir tavrınızdan dolayı doğrudan hani açık açık olmasa da dolaylı olarak ödüllendirilmek gibi. Bak sen bunu hak ettin gibi bir şeyin size sunulması aslında onurlandırılmak diyeyim. Böyle bir durum olacak. Ve tabağınızla devam ediyorum arkadaşlar falınıza. Evet. Evet, yol kıvrımınız bak burada da çıkmış sanki. Bir şeyler düşündüğünüzden hep farklı ilerliyor arkadaşlar. Bu ara evet siz ne kadar planlı programlı ilerlemek isteseniz de biraz daha beklenilenin dışında daha spontan, daha farklı şekillerde gerçekleşecek gibi durumlar. Fakat yine de negatif bir şey yok arkadaşlar. Sadece evet dediğim gibi kendinizi bir şeylere hazırlarken beklemediğiniz şekilde oluyor. Evet. Bir sevinç gözyaşı öyle bir akmış ki ama yani şöyle akmamış, top gibi kalmış arkadaşlar orada. Akıtmak istemiyorsunuz. Yani çok sevindim ama buna bu denli sevindiğimi belli etmemeliyim gibi bir durum. Aslında bir taraftan da duyguları yaşamanıza rağmen çok da net olarak birilerine bir şeyleri belli ederek yaşayamamak gibi bir durumdur bu. Evet. Bir gül yan dönmüş sanki. Yani hani normalde dik uzunlamasına bir şekilde durması gerekiyor. Fakat burada yan durmuş. Yan durmuş olması bir başlangıcın beklenilenden biraz gecikmeli olacağını söyler. Yani bir ilişki başlangıcı, bir iş başlangıcı, yani sizin hayatınızda önemli ve güzel, size iyi gelecek bir başlangıcın bir tık beklenilenden gecikmeli olmasından söz ediyor. Mesela hayatınıza birinin girmesini istiyorsunuz, flörtleşiyorsunuz, ilişki başlasın diyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ya biz böyle gidersek bir haftaya kadar sevgili oluruz. Bir ay sürüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz böyle bir şey. Evet, bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Herkes her şeyin farkında ama değilmiş gibi yapıyor. Yani bilmemiş, duymamış, neredeyse Hiç haberi yokmuş. Ya şöyle söyleyeyim, bilmemesi imkansız. Fakat siz anlatın diye bilmiyormuş gibi yapıyor. Biraz salağa yatmak diyoruz. Biraz işte hani ama şimdi duyduğumu söylersem nereden duydun, nasıl fark ettin falan der diye hiç öyle açık etmemek gibi. Yani size sorulan sorularda bile aslında cevaplar belli. Ya biliyorlar, anlatabiliyor muyum? O yüzden farkındasınız da zaten. Hani nasıl duymadı, nasıl bilmiyor ya falan tepkiniz olabilir. Ama zaten biliyor. Evet. Evet, bu arada <laughs> birileri size bu ara diyebilir ki senin dilin uzamış. Çünkü burada şunu görüyorum. Diliniz uzamamış aslında. Sadece artık susmamanız gerektiğinin farkına varmışsınız. Bilinçli tepkiler dışarı çıkıyor. Sizin bazı konularda susup kabulleneceğinizi düşünürlerken siz daha net tepkiler geliştirmeye, bağırıp çağırmaya ya da artık hakkınızı aramaya başladığınızda evet birileri bu veya buna benzer şeyler söyleyecektir. Biraz olayınız o. Evet, burada bir fare var. Zararsız gibi görünüyor. Siz de diyorsunuz ki ya zararsız işte kendi halinde yaşasın, ne olacak ki? Şimdi görmezden geldiğiniz şeyler zamanla size batmaya başlayabilir diyor. Bak buna da örnek vereceğim. Şimdi örnek vermeden ben buna yarım kalmış gibi geliyor. Sizin dolabınızdan giyinen bir kuzeninizi düşünün. Ne olacak canım, hani giyinsin, bir giyer iki giyer. Ama bir bakıyorsunuz sizden önce o giyiyor. Bir bakıyorsunuz sizin giymeye kıyamadığınız şeyi yıpratarak giymiş. Üstüne bir şey dökmüş. Siz giyeceksiniz kirli de. Ne oluyor? Suistimal edildi işte. Zararsız dediğiniz şey artık size zarar vermeye başladı. Biraz böyle bir şey. Evet. Burada bir kişiyle iki kez üst üste görüşmeniz olacak arkadaşlar. Baş başa görüşmeden bahsediyor. Aynı kişiyle mesela 2 hafta üst üste görüşmek gibi böyle daha sistematik bir görüşmeniz olacak. Aydınlık ve temiz çıkmış. O yüzden hayatınızda biri varsa ya da flört durumu bununla alakalı bir şey olma ihtimali daha yüksek. Evet. İçiniz kabarmış derler ya. Burada aslında şunu görüyorum. Dertleri, sıkıntıları bir kenara atmışsınız ama ara ara böyle şey gibi oluyor. Mesela günün belli saatlerinde geliyor, bir yokluyor, sonra geri gidiyor gibi. Yerleşik olarak orada kalmaması gerçekten güzel. Ama işte tam anlamıyla da atamamışsınız gibi. Evet, küçük sürprizler göreceksiniz arkadaşlar. Küçük sürprizler dediğimiz şey nedir? Beklemediğiniz bir anda minik bir hediye almak mesela. Biraz buna benzer durumlar önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bu olacak der. Evet arkadaşlar, rahatlamaya çalışıyorsunuz ama rahatlamaya çalıştığınız yer esas aslında sıkıntıyı aldığınız yer gibi. <laughs> Yani şöyle düşünün. Diyorsunuz ki mesela bazı insanlar der ya ev huzurdur, huzurludur ama belki siz huzursuzluğu esas evden alıyorsunuzdur. Yani birisi der ki ben işte evde dinlendim, rahatladım. Siz evde özellikle negatif birine maruz kalıyorsanız orada yaptığınız şey dinlenmekken aslında o negatiflik sizi daha kötü hissettirir. Bunun gibi böyle bir durum oluyor. Bunu tabii sizin fark edip el atmanız gerekiyor. Evet, kafanızın içindeki konuşmalar azalmış sanki. Normalde sık sık kendinizle konuşur musunuz arkadaşlar? Yani burada kendinizle konuşmalar yine var. Yok demiyorum ama azalmış, ciddi bir azalma var. Bu da derdinizi, meramınızı anlatabileceğiniz birileriyle karşılaştığınız ve artık en azından içinizi dökebileceğiniz bir yer, bir kişi, bir şey var diyor. Belki de günlük tutmaya başladınız. Yani artık o kafanın içinde konuşma giderek azalıyor. Bu da sizi daha iyi bir noktaya getiriyor. Evet, birisi arkadan bak elinizi tutmaya çalışıyor. Yani siz de bir şeye ikna olacaksınız ama hani hafif naz yapmak gibi deriz ya. Birisi size bir şeye ikna etmeye ya da gönlünüzü almaya çalışacak. Hafif naz yapıp ikna olmak gibi. Biraz böyle bir tavır göstereceksiniz karşı tarafa. Kısaca bunu gördüm son olarak. Ve böylelikle bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.